T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamaları. Aktif yüz elli iki hakemin bahis oynadığı tespit edilmiştir. T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, profesyonel liglerde görev alan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabının olduğunu, yüz elli ikisinin ise aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, hakemlerle ilgili gündeme bomba gibi düşen açıklamalarda bulundu. Hacıosmanoğlu yaptığı açıklamada, profesyonel liglerde görev alan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabının olduğunu söyledi. Sözlerine devam eden Hacıosmanoğlu, bu hakemlerden yüz elli ikisinin ise aktif şekilde bahis oynadığı bilgisini paylaştı. üç yüz yetmiş bir hakemin bahis hesabı var, yüz elli ikisinin aktif oynuyor. Hacıosmanoğlu konuyla ilgili bizim aylardır devletin kurumlarıyla beraber çalıştığımız, yıllardır kulüplerimizi yönetenlerden, sporun duayenlerine Türk futbolunun yozlaşmasına sebep açtığı nedenleri sırasıyla söylediler. Bir atasözü var, silah çıktı, mertlik bozuldu diye. Yıllardır dile getirilen bahis çıktıktan sonra Türk futbolunda yozlaşmanın, ahlaksızlığın boyutunu tartıştık yıllarca. Biz T F F olarak kendi bahçemizden yola çıktık. Türk futbolunun gerçekten değişime ihtiyaç olduğu ahlak ve düzen için bazı doneler vereceğim. Profesyonel liglerde beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı var. yüz elli ikisi aktif olarak bahis oynuyor şeklinde konuştu. on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığını tespit ettik. Hacıosmanoğlu'nun konuyla ilgili diğer ifadeleri ise şu şekilde. Üst klasman hakem yedi, üst klasman yardımcı hakem on beş, klasman hakem otuz altı, klasman yardımcı hakem doksan dört. Bunların içinde on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez oynadığı, kırk iki hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir. Disiplin kuruluna sevk edip talimatlara göre gerekli cezaları alacaklar. Gerekli işlemleri bugünden itibaren başlatıp kısa süre içerisinde disiplin kuruluna sevk edip talimatlara göre gerekli cezaları alacaklar. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasaya göre beş yıllık bir sınırlama var. Bizim talimatlarda da beş yıllık zaman aşımı var. beş yıllık süre içerisine giren rakamlar bu saydıklarım. İnsanlarla iyi geçinip koltukta kalma derdimiz yok. T F F Başkanı'nın söylemleri çok önemli ve olay yaratacak söylemler. Ali Koç'un eski açıklamalarında bu konular hakkında da konuşuyordu. O zaman çoğu kişi dalga geçiyordu. Ama işler öyle değilmiş gibi duruyor. Gerçekten. Yapı diye bir şey var mı? Siz ne dersiniz? Hakemlerle ilgili bahis veya taraflı kararlar iddiası ciddi bir suçlama anlamına gelir. Bu tür açıklamalarda somut kanıtların sunulması kritik. Yoksa sadece bir iddia olarak kalır ve tartışmayı körükler.